Duanın kabul edilmesi açısından önemli. Bizim Rabbimize daha samimi bir şekilde yalvarmamız için önemli. E sonuçta bunların hepsi birer ibadet. Yani kabul olmaz diye bir şey yok. Rabbimiz bana dua edin, ben sizin duanıza icabet edeyim buyuruyor. Bu dualarımız kabul, yani yağmur yağmasa da Rabbimiz tarafından bu manada kabul edilmese de bu bizim için bir ibadettir, bir sevaptır. Belki daha uygun bir vakitte
Allahu Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Muğizen meri'en nafi'an gayra darrin acilen gayra acil. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme agisna, Allahümme agisna, Allahümme agisna, Allahümme eski ibadeke ve behaimeke ve enşur rahmeteke ve ahyi beletekel meyyite ya Rabbel alemin. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ey bizleri yoktan yaratan, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ihsan eden, dertli olduğumuzda devalar ihsan eden Rabbimiz. Bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün yegane sahibi olan. Ya İlahel Alemin, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin, cömertlerin en cömerti olan Rabbimiz. Ya İlahi, bizler senin aciz kullarınız.